Yaşasın Hayat başlıyor. YaşasınHayat Podcast, eğlence ve bilgi amaçlıdır. Sağlığınız için doktorunuza danışın.
Merhaba arkadaşlar. YaşasınHayat Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Asistan. Yanımda da Taylan var.
Selam herkese. Bugün gerçekten çok merak edilen bir konuya değineceğiz. Stres ve kilo alımı arasındaki ilişki. Yani hani şu klasik stresli dönemlerde neden şişmanlıyorum sorusunun cevabını bulacağız.
Vay be, gerçekten de çok merak ettiğim bir konu. Özellikle pandemi döneminde herkes evde kilo aldı, stres arttı. Bunlar tesadüf mü acaba?
Kesinlikle tesadüf değil. Hem hormonal hem de davranışsal açıdan çok güçlü bağlantılar var. Bugün bunları tek tek açacağız.
Heyecanla bekliyorum. O zaman hemen konuya dalıyoruz. Peki Taylan, stres ve kilo alımı arasında gerçekten bir ilişki var mı? Yoksa bu sadece bir mit mi?
Bu kesinlikle mit değil. Dünya Sağlık Örgütü'nün son raporlarında da net bir şekilde belirtiliyor. Kronik stres, vücut ağırlığı artışının en önemli faktörlerinden biri. Şimdi bilimsel açıdan bakarsak stres hormonu kortizol salgılandığında vücudumuzda tam bir domino etkisi başlıyor.
Ah, kortizol. Onu duymuştum ama tam olarak nasıl çalışıyor bu sistem?
Harika soru. Bakıyorsun, kortizol aslında evolütif bir mekanizma. Yani atalarımız tehlikeli durumlarla karşılaştığında vücut acil enerji lazım moduna geçiyordu. Ama şimdi modern hayatta hani iş stresi, trafik, faturalar bunlar sürekli kortizol salgılatıyor. Ve bu hormon da direkt olarak karın bölgesinde yağ depolanmasını artırıyor.
Yani demek ki sürekli stres halindeyken vücudumuz sanki sürekli kıtlık var. Yağ depolayalım mı diyor? Bu gerçekten çok mantıklı geliyor aslında.
Aynen öyle. Ve bir de şunu ekleyeyim. American College of Sports Medicine'in araştırmalarına göre stresli insanlar ortalama %35 daha fazla kalori tüketiyor. Üstelik bu kaloriler genelde şekerli, yağlı yiyeceklerden geliyor.
Bu arada Taylan, sen de hiç stresle yemek yediğin oldu mu? Hani şu klasik, üzgünken çikolata yemek gibi.
Tabii ki ben de insanım sonuçta. Hatta okul yıllarımda sınav döneminde fark ettim ki buzdolabını sürekli açıp kapatıyordum. Ama biliyorsun, bu davranışın arkasında da çok ciddi nörolojik mekanizmalar var.
Gerçekten mi? Anlat bakalım. Bu nörolojik kısım nasıl işliyor?
Şimdi bakıyorsun, stres altındayken beynimizin ödül merkezi çok aktif hale geliyor. Dopamin sistemi devreye giriyor ve özellikle şekerli, yağlı yiyecekler bize geçici bir rahatlama veriyor. National Institute of Mental Health'in yaptığı çalışmalarda stresli dönemlerde insanların %63 oranında comfort food tükettikleri görülmüş.
Vay be. Peki bu comfort food dediğin şey tam olarak ne? Hani herkesin farklı rahatlatan yiyeceği var mı?
Kesinlikle. Ama genel olarak şöyle. Yüksek karbonhidratlı, şekerli ve yağlı yiyecekler. Çikolata, dondurma, cips, hamburger, bunlar serotonin seviyesini hızla artırıyor, geçici bir mutluluk hissi veriyor. Ama tabii ki bu geçici, sonra hem suçluluk hem de kilo artışı geliyor.
Eh, yani bir nevi kısır döngü oluşuyor. Stres ediyorsun, yiyorsun, kilo alıyorsun. Bu da seni daha çok strese sokuyor, değil mi?
Tam anlamıyla öyle. Dünya Federasyonu için mental sağlık raporunda da bu döngü çok net tanımlanmış. Hatta bu duruma stress induced weight cycling deniyor. Yani stresle tetiklenen kilo döngüsü.
Peki Taylan, kortizolden başka hangi hormonlar devreye giriyor bu süreçte? Sadece kortizol mu suçlu yoksa başka oyuncular da var mı?
Oo, çok iyi soru. Aslında tam bir hormon orkestrası var burada. Kortizolün yanında insülin direnci artıyor, leptin hormonu bozuluyor, grelin seviyesi yükseliyor. Sanki vücudun tüm metabolik sistemi alt üst oluyor.
Leptin, grelin. Bunları daha basit anlatabilir misin? Yani bu hormonlar ne yapıyor tam olarak?
Tabii, şimdi şöyle düşün. Leptin tok hormonu. Yani artık yeteri kadar yedin diyor. Grelin ise aç hormonu, yemek zamanı geldi sinyali veriyor. Stres altındayken leptin düşüyor, grelin artıyor. Yani sürekli aç hissediyorsun ama bir türlü doyamıyorsun.
Ah tamam. Bu yüzden stresli olduğumda sürekli bir şey atıştırma isteği geliyor demek ki. Peki bu durumda ne yapabiliriz? Hormonal olarak kendimizi nasıl koruyabiliriz?
Bu arada çok güzel bir nokta. European Food Safety Authority'nin önerileri çok pratik aslında. Düzenli uyku, omega 3 yağ asitleri, magnezyum desteği. Bunlar kortizol seviyesini doğal olarak dengede tutuyor. Bir de hani meditasyon, nefes egzersizleri gibi stres yönetimi teknikleri de çok etkili.
Meditasyon konusunda biraz şüpheliyim açıkçası. Gerçekten işe yarıyor mu? Yoksa sadece moda mı?
Valla ben de eskiden öyle düşünüyordum. Ama bilimsel veriler çok net. American Psychological Association'ın meta analizinde düzenli meditasyon yapanların kortizol seviyesi %23 oranında düşük çıkmış. Günde sadece 10 dakika bile fark yaratıyor.
Peki şimdi daha pratik konulara geçelim. Günlük hayatta karşılaştığımız stres durumlarında neler yapabiliriz? Mesela işten eve geldiğimde yorgunum, stresliyim ve ilk iş mutfağa koşuyorum.
Çok tanıdık geliyor bu. Şimdi şöyle. International Association for Applied Psychology'nin araştırmalarına göre stresli anları fark etmek ve o anda duraksayabilmek çok kritik. Yani mutfağa gitmeden önce 5 dakika durup gerçekten aç mıyım yoksa stresli miyim diye sormak.
Hmm, mantıklı. Ama o anda çok zor oluyor fark etmek. Özellikle çok yorgunsam otomatik pilotta gibiyim. Bu konuda pratik önerilerin var mı?
Kesinlikle. Benim kendi deneyimlerimden eve geldiğimde ilk iş kıyafetlerimi değiştiriyorum. Bu basit hareket bile beynime iş modu bitti, ev modu başladı sinyali veriyor. Sonra mutfağa gitmeden önce bir bardak su içiyorum. Derin nefes alıyorum.
Bu gerçekten çok pratik. Ben de deneyeceğim bunu. Peki ya iş yerindeki stres durumları? Hani toplantılarda, deadline'larda falan.
O anlarda ne yapabiliriz?
Ah, iş yeri stresi. Bu konuda National Academy of Sports Medicine'in önerileri çok iyi. Şimdi bakıyorsun, çoğu insan stresli olduğunda nefesini tutuyor. Ama doğru nefes alma tekniği kortizolü hemen düşürüyor. 4 saniye nefes al, 7 saniye tut, 8 saniye ver. Bu 4-7-8 tekniği.
Vay, bunu hiç duymamıştım. Gerçekten toplantı ortasında yapılabilir mi? Yani fark edilmeden.
Tabii ki ben sürekli yapıyorum. Hatta bazen masanın altında parmaklarımla sayıyorum. Kimse fark etmiyor ama ben kendimi çok daha sakin hissediyorum. Bir de şunu ekleyeyim. Su içmek de çok önemli. Dehidrasyon stresi artırıyor.
Bu arada yemek zamanlaması konusunda ne diyorsun? Hani bazıları stresli olduğumda hiç yemek yiyemiyorum diyor. Bazıları tam tersi. Bu fark nereden geliyor?
Çok güzel bir gözlem. Aslında bu kişilik tipiyle ve geçmiş deneyimlerle ilgili. Dünya Psikiyatri Birliği'nin sınıflandırmasına göre stress eater ve stress non-eater diye iki grup var. İlk grup serotonin arayışında yemeğe yöneliyor. İkinci grup ise sempatik sinir sistemi çok aktif olduğu için iştahı kapanıyor.
İlginç. Peki hangi grup daha şanslı? Yoksa ikisi de zararlı mı?
İkisinin de kendine özgü riskleri var aslında. Stress eater'lar kilo alıyor, metabolik sendrom riski artıyor. Stres non-eater'lar ise besin eksikliği, kas kaybı yaşayabiliyor. Önemli olan hangi gruba ait olduğunu bilip ona göre stratejiler geliştirmek.
Peki Taylan, bu konularda güncel araştırmalar neler söylüyor? Yani en son hangi çalışmalar yapılmış?
Gerçekten çok heyecan verici gelişmeler var. Geçen ay Lancet Psychiatry'de yayınlanan bir çalışma 12 bin kişi üzerinde yapılmış, 20 yıl takip edilmiş. Sonuçlar çok çarpıcı. Kronik stres yaşayanların metabolik sendrom riski %47 artmış.
47 mi? Bu gerçekten çok yüksek bir oran. Peki bu çalışmada çözüm önerileri de var mıydı?
Evet, en etkili müdahalelerin başında düzenli egzersiz, sosyal destek ve bilişsel davranışçı terapi geliyormuş. Özellikle haftada 3 gün 30 dakikalık orta yoğunlukta egzersiz yapanların kortizol seviyeleri normale dönmüş. Bu arada egzersiz deyince spor salonuna gitmek zorunda değilsin. Yürüyüş, dans, bahçe işleri bile sayılıyor.
Bu çok umut verici. Ben de yürüyüş yapmayı seviyorum aslında. Peki sosyal destek kısmı nasıl işliyor? Arkadaşlarla sohbet etmek gerçekten stres hormonu düşürüyor mu?
Kesinlikle oksitoksin hormonu devreye giriyor. Hani şu bağlanma hormonu dediğimiz. Güvenilir insanlarla vakit geçirmek kortizolü doğal olarak düşürüyor. Hatta European Federation of Psychologists Associations'ın raporunda yalnızlık hissinin kronik stres kadar zararlı olduğu belirtiliyor.
Vay be Taylan, bugün gerçekten çok şey öğrendim. Şimdi konuştuklarımızı kısaca özetleyebilir miyiz dinleyicilerimiz için?
Tabii ki. Şimdi şöyle, bugün öğrendik ki stres ve kilo alımı arasında çok güçlü bilimsel bağlantılar var. Kortizol hormonu karın bölgesinde yağ depolanmasını artırıyor. Leptin grelin dengesi bozuluyor. Sürekli aç hissediyoruz.
Ve en önemlisi bu bir kısır döngü. Stres ediyor, yiyoruz, kilo alıyoruz. Bu da bizi daha çok strese sokuyor.
Ama tabii ki çözümler de var.
Aynen. Düzenli egzersiz, doğru nefes alma teknikleri, meditasyon, sosyal destek almak, yeterli uyku. Bunlar hem stres seviyesini düşürüyor hem de kilo kontrolünü kolaylaştırıyor. Ve unutmayalım, hangi tür stres yiyicisi olduğumuzu bilmek çok önemli.
Dinleyicilerimize son bir tavsiyeniz var mı Taylan?
Şunu söyleyeyim, mükemmel olmaya çalışmayın. Küçük adımlarla başlayın. Bir hafta sadece nefes egzersizi yapın, sonraki hafta yürüyüş ekleyin. Vücut zaman ister. Sabırlı olun.
Kesinlikle. Ben de bu hafta 4-7-8 nefes tekniğini deneyeceğim. Arkadaşlar, bugünkü Yaşasın Hayat bölümümüz burada sona eriyor. Eğer bu konuşma size faydalı olduysa, lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hangi konuları merak ediyorsunuz? Hangi deneyimlerinizi paylaşmak istiyorsunuz? Hepsini okuyoruz ve gelecek bölümlerimizde değinmeye çalışıyoruz.
Biz gelecek hafta yine buradayız. O zamana kadar sağlıcakla kalın, stresinizi yönetin. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.